Yani Elazığ'ımıza, ilimize yakışır şekilde demokratik, şeffaf, katılımcı, herkesin e, kalbinin mutmain olacağı bir seçim yaşamanın mutluluğunu ben açıkçası yaşadığımı ifade etmek istiyorum.
Ve dedik ki bu seçimi sadece seçim yapmak için yapmayalım. Öyle bir seçim yapalım ki Türkiye Kent Konseyleri Birliği'nin herhangi bir şehirde yapmış olduğu yanlış bir uygulama ya da bizimki gibi mahkemeye başvurmalar olursa Elazığ'da yapılan seçimleri örnek ve emsal göstersinler. Öylesine titiz bir çalışma neticesinde otuz bir Temmuz'da seçime gittik. E tabi gelinen noktada e, duyuyoruz, yeniden birileri dilekçe vermişler, yeniden iptal edilsin. Arkadaşlara sorduk nedir iptal gerekçeleri, mahkeme verme gerekçeleri. E, çok abidik gubidik şeyler çıktı altından.